Dostlarım, herkese merhaba. İnşallah sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Çok güzel bir haber vermeye geldim sizlere. Abdülhamit Gül Telegram kanalında sevgili genç arkadaşlarım personel alım ilanımız yayınlanıyor. İnfaz koruma memuru, mübaşir, zabit katibi, psikolog gibi çeşitli kadrolara on üç bin iki yüz iki yeni personel alıyoruz. Adalet Teşkilatımızı sizlerle güçlendireceğiz. Şimdiden hayırlı olsun. Evet, en çok şuna sevindim. Dün itibariyle bir video yayınlamıştım. Tahminim bu yöndeydi ki inşallah bu e, tahminim gerçekleşmiş oldu. E, bu beni mutlu etti. Bir de güzel bir rakam. Hani biz on bin rakam bekliyorduk. on bin, on üç bin rakam bekliyorduk. Dün itibariyle ben bu rakamı söylemiştim sizlere. on üç binin hemen bir küsuratıyla üzerinde gelmiş oldu. E, ben çok sevindim. İnşallah tez vakitte de duyuru gelecektir. En azından bir açıklama bekliyorduk. Bir açıklama gelsin diye bekliyorduk. Bir açıklama geldi. Bundan sonraki süreçte artık kaç alım gelecek, bundan sonra kaç alım olacak gibi bir soru işareti kalmayacak aklımızda. Rakam belli oldu. Bundan sonraki süreçte tarih inşallah kısa bir süre içerisinde belli olur. Ben inanıyorum ki bu hafta içerisinde bunun açıklaması da yapılacaktır diye düşünüyorum. Hatta duyuru ilanda gelebilir sevgili arkadaşlarım. Geldiği takdirde kanalımızda yer vermeye çalışacağım. Hepsini tek tek sizlere yayınlamış olacağız Allah'ın izniyle. En başından en sona sizlere en iyi şekilde aktarmış olacağız sevgili dostlarım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. İnşallah bol bol alımlar yine tekrardan karşımıza çıkar. Sizlere en iyi şekilde duyurmaya çalışacağız sevgili arkadaşlarım. Şimdilik bunlar. Bundan sonraki süreçte artık e, duyuru geldiği takdirde yine e, bütün konuları ele almış olacağız Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.